Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle. Emanet dizisinden gelen muhteşem görüntüleri topladık ve sizler için özel video hazırladık. Arkadaşlar, bugünkü yeni bölüm etiketi ikimiz için oldu. Bakalım Seher ve Yaman için nasıl bir etiket oldu bu arkadaşlar. Herkesin merakla beklediği yeni bölümlerde özel anlar yaşanacak. Ali ve Kiraz cephesinde ilerleme var arkadaşlar. Ali Kiraz'a evlilik teklif edecek. Bakalım Kiraz Ali'ye evet diyecek mi arkadaşlar? Ve o anlardan gelen en özel görüntüleri sizler için paylaşacağım. İkbal ve Zuhal'sa bakalım yeni hangi planı hazırlayacak arkadaşlar. Şimdi İkbal hapishaneden hangi yönde çıkacak açıklama hala veremiyoruz arkadaşlar. Yeni bölümlerde yeni görüntüleri sizler için sunmaya çaba sarf ediyoruz. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.